Ne zaman sömürgeci devletler insan hakkı, işte demokrasi adına şunu yapıyoruz deseler, her zaman altında insanları kırdıran, birbirine ezdiren, kargaşa çıkartan olaylar yaşanmıştır. Nereye kadar bizi aptal yerine koyacaklar insanları genel olarak diyorum. Nereye kadar? Biz safız, aptalız, gerizekalıyız. Ama onun da bir sınırı var herhalde ya. Ama şöyle bir şey var. İnsanların en büyük düşmanı ya da yani zarar gören bu sömürgeci devletlerin işte söylemlerinden, yapmak istedikleri işte şeylerden, olaylardan, empoze etmeye çalıştıkları şeylerden en çok zararı ülkelerin kendi içindeki onların söylemcilere veriyor. Yani kendi içimizden kendi kendimizi yapıyoruz yani. Kötü bir şekilde olumsuz etkiliyoruz. Onlar bence sömürgeci devletlerden daha da kötü. Onların düdüğünü çaldırmakla kendilerine madalya takılacağını zannediyorlar. Birlik beraberlik içinde olmayan her toplum yıkılmaya mahkumdur. Kardeşliğimizi, birlik beraberliğimizi korumak zorunda değil miyiz? Korumayalım mı? Her zaman kendi içimizde çatışalım mı? Ya da arada bir ya yanlış yapıyorsunuz, işte ülkeye karşı milli bir duruş sergilemeyelim mi? Artık insanlar bilinçleniyor, biz bilinçleniyoruz. Ama tabii ki hala bazı oyunlar oynanıyor. Biz de buna kanıyoruz. Yani kanıyormuşuz gibi oluyor. Bazılarımız kanıyor, bazılarımız kanmıyor. İnşallah her zaman böyle kanmayız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.